Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin yeni bölümünün fotoları geldi. Ben de bu fotoları sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisine dair yeni fotolardan, özet ve karelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.